Çok önemli bir yayındayım. Gerçekleri itiraf ediyorum ilk olarak. Şimdi ben de video çekiyorum ama arada video da izliyorum. Bir gün TikTok'ta baktım, Mete diye birisi. İşte böyle videolarını izledim. Sonra ben de dedim ki ben de böyle short videolar çekeceğim ama onun kop- videolarını kopyalamayacağım. Sonra böyle kendi aklımdan fikirler bulup böyle videolar çekmeye başladım. Zaten izliyorsunuzdur. Ha işte ondan sonra arkadaşlar. Sonra bir ara ne oldu biliyor musunuz? Bir ara video atmış. Bir baktım. Sonra baktım ki sınavda hoca tipleri. Diyeceksiniz ki ne alaka oğlum? İşte videosunu çekmiş adam diyeceksiniz. Bende de sınavda hoca tipleri vardı. Mete oğlum bak şimdi sen benim videomu çel, çak, e, çaldın ve kaç tane takipçi kazandın. Bil, bilesin ki hırsızlık yaptın ve böyle yaptığın için ileride kanalın düşüşe geçebilir kardeşim. Var ya e, ben var ya bir ara var ya bir ara sonra ben sonra ben bunu Muharrem'e falan da söyledim. Sonra <clears throat> e, aslında Sempatiko kanalından da video çalıyor, benden de çalıyor. Van ve kaç tane takipçi ve like kazanıyor. Ama ben de böyle değil. Benim hakkımı yiyor bu adam. Var. Şş, Mete oğlum. Bak şimdi sen video çalarak e, like alıyorsun. Bilesin ki ileride kanalın sonuna gir, gir, girirse var ya e, kana, kanalın batarsa o zaman benden de yardım istemeyeceksin. Vallahi benim hakkımı yiyen bir adam var. Var sonra hemen takipten çıktım. Var ya, adresini de öğrenemiyorum. Öğrensem var ya yerle bir edeceğim. Neyse arkadaşlar kapat.